Merhabalar herkese, ben fizyoterapist Hazal Akçay ÖZYURT. Bugün sizlerle ağrısız ama gergin olan beller için konuşacağız. Neden geriliyor bu bel? Ağrım yok, harika ama orada bir taş hissediyorum. O kadar bütünleşmiş ki belim, hareket edemiyorum. Sanki orayı bir kütük koymuşsun gibi. Bu söylemleri gün içerisinde bazen çok fazla duyuyoruz. O yüzden de dedik ki bu videoyu bu kişiler için çekelim. Hep ağrı konuşmayalım. Neden belimiz kütük gibi hissediliyor? Neden böyle bir ağırlık hissi geliyor belimize? Bugüne kadar konuştuğum videoları eğer izlemediysen onlara bir geri dön. Çünkü hepsi birbiriyle alakalı. Ama burada ilk kez beni izliyorsan sana ufak bir tüyo verebilirim. Bu bir dolaşım probleminin göstergesidir. Bizim üçlümüz var. Dolaşım, sinir ve kas. Eğer dolaşım yeteri kadar doğru değilse o zaman kas fonksiyonunu tam anlamıyla yerine getiremez ve kendini korumaya alır. Bazen ağrı cevabı oluşmaz. Bu bence çok da güzeldir. Sen sadece gerginliği halledersen devam edebilirsin. Peki, gerginliği halletmek için ilaç almalı mıyım? En çok sorulan sorulardan bir tanesi de kas gevşetici içmeli miyim? Ben normalde ilaçlara karşıyım. Çünkü şunun peşindeyim. Vücudunuza geçici değil, kalıcı çözümler üretin. Benim için ilaç tamamıyla geçici bir çözüm. Her gün alınan ağrı kesici, berbat bir durum. Lütfen vücudunuza saygı duyun ve onu ilaçlara maruz bırakmayın. Çünkü her ağrının mutlak ve mutlak bir çözümü vardır. Siz sadece o çözüm yolunu bulun. Bu yüzden de ben kas gevşetici önermek yerine danışanlarıma egzersiz önerilerinde bulunuyorum. Ve o yüzden de bu videoyu sizler için çekmiş bulunuyorum. Çünkü vücudumuz o kadar bütüncül bir yapıyla oluşmuş ki siz eğer o ilacı alır, o bütüncül yapının tek bir yerini uyarırsanız gününüz rahat geçer ama ertesi gününüz yine aynı kabuslu. O yüzden ilaç çözüm değil. Çözüm olan şey vücudunuzu anlama, bu gerginliği üretme sebebini bulma ve onun üzerine gitme. Bunu tamamıyla siz yapın demiyorum. Mutlaka fizyoterapistlere danışabilirsiniz. Ama bu videodaki egzersizleri denedikten sonra eğer rahatlama alırsanız o zaman çözüm yolumuz bu demek oluyor. Hemen yeri gelmişken şuna değinmek istiyorum. Bu videolardaki egzersizler herkese iyi gelecek, hepimizi iyileştirecek. En güzel egzersizler bu egzersizler demeyi çok isterdim. Ama maalesef ki herkese iyi gelme olasılığı yok.
Çünkü bazı vücutlarımızdaki ağrının sebebi dolaşım problemi iken bazınınki yüklenme kapasitesi problemi. Olabildiğince burada farkındalığı yaratıp size bu mu uygun, bu mu uygun seçenekler sunmaya çalıştık. Ama bu demek değil ki herkese iyi gelecek. Lütfen bu yanılgıya düşmeyin ve kim size diyorsa ki şu egzersizi yap, her şey geçecek. Üzgünüm, inançlarınızı kırmak <laughs> istemem ama bu doğru değil. O yüzden iyi gelmez mi? Tabii ki de gelir. Çünkü hareket etmeyen bir belden bahsediyoruz. Mutlaka iyi gelir. Ama full sıfırlar mı? Sıfırlayacak çok hastam olduğuna eminim. Ama sıfırlamayacak kişiler de olacak. O yüzden lütfen video altına yorumlarınızı ekleyin. Biz de kime ne uygun olmamış görelim ve çözüm yolunu birlikte bulalım. Tekrar merhabalar. Bugünkü konumuz neydi? Gergin hissettiğimiz belimiz için egzersiz yapmaktı. İlaçtansa egzersizini ver, belini rahatlat politikasını uyguluyorduk ve hemen başlıyoruz egzersizlerimize. Sırt üstü yatıyorum. Önce halk arasında germe dediğimiz ama bizim için kasları ve yapılarımızı, dokularımızı beslediğimiz bir harekettir ki önce bir bacağım uzun, diğeri kendi karnıma doğru çekili çekiyorum. Baktık ki burada belde bir rahatsızlık oldu. Çengel pozisyonunu alabilirsiniz. Çektim, 5 saniye bekledim, bıraktım, diğerini çekiyorum. 5 saniye bekledim, bıraktım diğeri. Sağ bacak 5, sol bacağı yaptıktan sonra ikisini birlikte tutup çekiyorum. 5 saniye bekledim, bıraktım. Tekrar 5 saniye bekledim, bıraktım. 5 saniye bekliyorum, bırakıyorum. Tüm videolarımızın birinci hareketi olan beli yere bastırmayı yapacağız. Üst gövdem yerde, belimde hafif boşluk var ve beli yere doğru bastır. 3 saniyede, 3 saniyede bırak yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Core aktivasyonunu sağladığımda bele binen yüküm azalacağı için bu egzersizlerin arasına core bölgesi egzersizleri de koyacağız. Şimdi bel boşluğumu en aza indirgiyorum. Altından ince bir kemer geçecek kadar. Kollarım geride, kürek kemiklerime kadar kalkıyorum ve yavaşça geriye doğru iniyorum. Bel pozisyonum hiç bozulmuyor. Belime hiç yük bindirmiyorum. Kalktım ve yavaşça kontrollü bir şekilde geriye gidiyorum. Belime yük biniyorsa, boynuma yük biniyorsa demek ki karnımı yeteri kadar kasmıyorum. Eğer boynunuza yük bindiğinizi hissediyorsanız karnınızı iyice sıkmanız gerekiyor demektir.
Ve bunu da ilk kez yapıyorsak 6 tekrar 2 set bizim için güvenli bir tekrar aralığı oluyor. Son bir hareketimiz kaldı. Bacaklarımızı çengel yaptık. Olabildiğince dik oturuyorum. Ve karşıdan karnıma sanki yumruk yemişim gibi C şeklini alıyorum. Kalçamı çevirerek harekete başlayacağım. Yedim yumruğu, C şekline girdi bütün omurgam. Gidiyorum geriye, iyice esnettim belimi ve buradan öne doğru eğilip ve şimdi en alt omurgadan tek tek kapatarak kalkıyorum. Sanki sırtımda bir duvar var ve ona yaslanıyormuşum gibi. Tekrar yedim yumruğu, indim aşağıya, gerdim iyice belimi. Hiç bozmadan gidebildiğim yere kadar eğildim. Belim yine gerildi ve en alttan itibaren kapatarak kalktım. Bunu da yine 5 tekrar 2 set yapıyorum. Bugünkü videomuzun ve hareketlerimizin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen egzersizlerin iyi gelip gelmediği, olumlu olumsuz her türlü yorumu bize bildirin. Biz de sizler için daha iyi, efektif egzersizler koymaya devam edelim. Bizleri beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.